Merhabalar arkadaşlar. Çin ile ilgili sürekli sorulan soruları bu videoda cevaplandırmak istedim. Belki bana faydası olur. Bu şekilde bazı videolarımı sorulan soruya göre yönlendiriyorum. Tanıdık veya arkadaşlarıma, sizden gelen e-maillere göre. En fazla sorulan soruların başında saat kaç sorusu var. Çin'de saat kaç? Türkiye ile sürekli karşılaştığım bir soru. Tanıdıklarımda, akrabalarımda, sizlerden gelen e-maillerde de. Çok basit, Google'dan bakabilirsiniz. Fakat Shenzhen'de yaşıyorum ben. Yine de açıklayayım. 5 saat fark var. 5 saat şöyle, burası doğu olduğu için 5 saat ekleyeceksiniz Türkiye'deki saat dilimine. Bu sayede Shenzhen'deki saati öğrenmiş oluyorsunuz. İkinci en çok karşılaştığım soru, hatta Türkiye'ye gelmiştim seneler sonra. Polis çocuğuyum. İlk karşılaştığım insan polis dolayısıyla Türkiye'de pasaport kontrolde. Aa dedi, Çin'de mi yaşıyorsunuz? Evet dedim, Çin'de yaşıyoruz. Çin'de yaşıyorum. Ne yiyorsunuz orada dedi. Ben de yemek yiyoruz dedi. <laughs> Siz ne yiyorsunuz burada dedim. Kızmıştı. Hala anlayamadım. Babama da sordum. Hala çözemedik neden kızdığını. Ben dediğim gibi dedem restoranlar sahibiydi. Ben de yanında büyüdüm. İlk torunum, ilk erkek torun. Eskilerde daha önemliydi. Sürekli yanında bulundurdu beni. Bu sebeple restoranda bile yemek yemiyorum. Kendi yemeklerimi kendim yapıyorum. Bir de gurbette olunca ve hayatım da genel itibariyle öyle geçti. Polis çocuğu olduğum için ve kardeşim de rahatsızdı küçükken. Sürekli küçük yaşlarda kendi yemeğimi kendim yapmayı öğrendim. Ve sürekli bu şekilde hayatım sürdü. İl il dolaştığımız için Çok fazla aileyle olmam gereken dilimlerde genelde dedemin yanında oldum. Bu sebeple de restoranlarda bulundum. Bilen biliyor. Ayrıyeten unlu mamuller fabrikasyon şeklinde açan Batı Karadeniz'de ilk esnaflardan birisiydi. Bir de düğün salonu vardı dayımın. Sürekli bunların içerisinde haşır neşir oldum. O yüzden yemekle ilgili, pasta, börekle ilgili, bunları üretmekle ilgili bir sıkıntım yok. Sürekli yaptığım şeyler. Onların dışında en fazla karşılaştığım sorulardan biri gümrük ile ilgili sorular. Ben Çin'de üreticiyim arkadaşlar. Pek çok ülkeye ürün tedarik ediyoruz. Üreticiyim ben. Tamam da işte Türkiye'ye ürün yollamışsındır. Tabii ki yolladım ama yolladığım kişiler bunları çözüyorlar. Ben gümrük müşaviri değilim. İthalatla ilgili en büyük yapı taşlarından birisi de gümrük müşaviridir. Bununla ilgili konusunda uzman gümrük müşaviri bulmanız gerekiyor ve bu soruları onlara sormanız gerekiyor. Ben bilemem. Yani şu ana kadar 17'nin üzerinde ülkeye ürün tedarik ettik. Bunların hepsini kafamda tutmaya kalkarsam ya da öğrenmeye kalkarsam benim de bir kapasitem var. Başarılı olamam diye düşünüyorum. Bu da ayrı bir uzmanlık dalı. Bunu bilmiyorum. En güvenilir tedarikçiyi nasıl bulabilirim? En güvenilir tedarikçiyi aslında bununla ilgili belli bir süreç geçirmeniz gerekiyor. Fakat pek çok videoda da bahsettim. Sürekli sorun yaşarsınız. Çünkü Çin'deki sistem biraz daha farklı. Sürekli yeni personel alıyorlar. Her sene personel değişir. Personel uzmanlaştıkça maaşını arttırmak ister. Maaşını arttırmak istediğinde de yani Türkiye'deki sistem gibi çalışmaz buradaki sistem. İşte asgari ücretli insanları alayım, senelerce asgari ücretle çalıştırayım şeklinde değil burada. Her sene zamlanırlar. Maaşları zamlanır. Bu sebeple de üretici de sürekli personel yetiştirmeye gayret eder ve sıfırdan personel almaya dikkat eder. Onları hızlı bir şekilde yetiştirecek bir ya da iki personel tutar. Bu sayede onlara zaman harcamadan onların yetişmesini sağlar.